Kerem karnımız aç. Kaç gündür dışarıdayız. Lütfen bize yemek bul. Merak etmeyin. Size yemek bulacağım, tamam mı? Artık polis de değilim. Çok üzgünüm. Her şeyimizi kaybettim. Üzülme baba. Bu duyumdan da kurtulacağız, tamam mı? Neyse ki ablam ve bebek polis abim yurda gitti. Onların kayacak bir yeri var. Evet, bir iş yeriyle görüştüm. Bir maden ocağı. Orada çalışacağım, tamam mı? Parayı da günlük veriyorlar. Akşama size bir yemek getiririm. Çok iyi olur Kerem, bizi boş ver. Ama çocukların karnı çok aç. Evet baba, gerçekten de karnım çok aç. Karnımdan guruldama sesleri geliyor. Siz burada kalın, tamam mı? Akşamüstü geleceğim. Akşama kadar sabredin lütfen. Dikkatli ol Kerem. Evet babacığım, çok dikkatli ol. Seni çok seviyorum babacığım. Çok dikkat et kendine. Siz beni merak etmeyin. Akşama yemek bulup gelmiş olacağım, tamam mı? Olamaz. Arkadaşlar durum çok kötü. Lütfen desteğinize çok ihtiyacım var. Beni boş verin. Ama ailem, bana ve aileme destek olmak için hemen herkes şimdi videoyu beğenip abone olmayı unutmasın. Sizin desteğinizle ayakta kalacağız ve bu günleri de atlatacağız. Evimiz, işimiz, her şeyimiz elimizden gitti. Artık polis de değiliz. Bir evimiz de yok. Hepsini geri kazanmak zorundayız. Ve sizce başka ne iş yapmalıyım? Herkes fikrini yorumlara yazsın, tamam mı? Hepinizin yorumlarını bekliyorum. Akşama kadar sabredeceğiz, tamam mı çocuklar? Tamam anne. E şey ben biraz dolaşmaya çıkıyorum. Buradan fazla uzaklaşma. Merak etme anne, ben birazdan geleyim, tamam mı? Siz burada kayın. Uyamaz arkadaşlar, benim karnım çok aç, dayanamayacağım. Akşama kadar daha çok zaman var, ne yapacağım? Evet, şuradaki marketten kimse görmeden bir şeyler açsam çok iyi olmaz mı? Ee, kesinlikle olur. Şöyle çaktırmadan içeri yiyeyim. Ondan sonra da birkaç bir şey alayım. Para kazandıktan sonra da geri ödeyeyim, olmaz mı? Hadi bakayım. Hop, şöyle şunu açayım şöyle. Eyvah, havuç, bayık bir sürü şey var. Tamamdır, şunlardan ben biraz toplayayım. Bakayım, oyamaz kasiyayla oyda çalışanlar oyda. Çok ama çok dikkatli oymam lazım. Bu koya da varmış. Uy, şurada Lays var, Doritos var. Bunlardan da canım çok çekiyor yani. Şuna bakar mısınız ya? Tamamdır. Şimdi şunlardan şöyle birkaç tane ayacağım. Ondan sonra da buradan kaçacağım. Payı kazandıktan sonra da geleceğim. Hepsini ödeyeceğim. Fazlasıyla ödeyeceğim. Ama şu an kaynımız çok aç ya. Hemen şunu da yaymam lazım. Havuç mu açsam, elma mı yoksa bayık mı, hangisini açsam en iyisi üçünden de ayayım ben. Evet bakayım. Vay canına, bir sürü elma var bundan. Yeter şimdi ilk bize şundan da ayayım şöyle biraz. Tamamdır, bakayım şundan da şöyle birazcık ayayım. Tamam.
Şu bayıyı da alayım şöyle. Hop tamamdır, çok iyi oldu bu. Hop işte bu kadar. Tamam, bunlar şimdilik bize yeter. Hatta bunlar bizi üç dört gün idare eder, öyle değil mi? Annemle de diyeyim ki yolda bir amca gördü, o verdi diyeyim. Evet işte bu kadar. <laughs> Anneciğim oyamaz.
Sen ne yapıyorsun bakayım burada? Demek hırsızlık yapıyorsun öyle mi?
Şey e, marketçi abi yanlış anladın. Bizim karnımız çok aç, sonra ödeyecektim gerçekten.
Ben sana gösteririm ödemeyi. Hemen seni polise vereceğim.
Hayır marketçi abi lütfen yapma lütfen.
Kes sesini, gel buraya.
İşte maden ocağı burada. Bir an önce gideyim, patron da bu olmalı. Merhabalar, kolay gelsin. Ben Kerem Komiser. Demek Kerem sensin. Biraz geciktin sanki. Yok hayır gecikmedim, daha beş dakika var. En az yarım saat erken geleceksin bundan sonra, tamam mı? Ama yarım saat biraz fazla değil mi? Ne o? Yoksa sen iş mi beğenmiyorsun? O zaman seni kovmak zorunda kalırım. Yok yok tamam tamam merak etmeyin. Bu işe ihtiyacım var. Yarım saat erken geleceğim. Aferin, güzel. Şimdi hemen sağ tarafındaki sandıkta kazma var. Onu al bakalım. Tamamdır, hemen alıyorum. Hop işte burada. Kazmayı aldım. Girebilir miyim? Böyle mi gideceksin? Arkamdaki sandıkta tulum var. Onu aldıktan sonra hemen içeri girip çalışmaya başla. Mola saati yok. Mesain bitene kadar çalışacaksın. Anladın mı? Merak etmeyin efendim, anladım, hiç merak etmeyin. Güzel. O zaman niye duruyorsun burada? Acele et çabuk. Tamam efendim, hemen giyiyorum. Hop işte tamamdır. İşte bu. Hadi o zaman yürü. Emredersiniz. E, tamam işte çalışmaya hazırım arkadaşlar. Akşam çocuklara yemek götürebileceğim. Bu çok ama çok iyi olacak. E, merhaba, kolay gelsin. E, ben yeni başladım da nerede çalışacağım acaba?
Nerede iş varsa orada çalışacaksın. Bir de sana iş mi göstereceğiz? Defol.
Tamam tamam sakin ol. Buradaki herkes çok gergin ya, Allah Allah. Hadi bakalım. Merhaba, kolay gelsin. Demir madeni buldunuz demek, tebrik ederim.
Sen niye boş konuşuyorsun aslanım? Dilin değil elin çalışsın, yürü hadi.
Tamam tamam yürüyorum. Olamaz, şuraya bakar mısınız? Bu taraftan mı gitsem acaba? Neyse şuradan gideyim şöyle. Şurada kömür madeni var ama bunlar da mı yapsam? Neyse hiç kimse bana iş göstermiyor ki. Heh, işte burası. E, merhaba merhaba, kolay gelsin. E, demek kömür madeni buldunuz. Evet kömür madeni bulduk. Öyle bakacağına çalış biraz. Tamam çalışacağım. E, peki sen niye çalışmıyorsun? Ulan sen burada yenisin, bir de bana iş mi gösteriyorsun? Bak patron beni çok sever, kovdururum seni. E, affedersin, sakın kovulmak istemiyorum. Tamam çalışıyorum. Yemek alacağım da ihtiyacım var. Tamamdır, hop işte böyle. Hop hemen şunları da kazıyım şöyle. Tamamdır, olamaz. Lava düştü. Ulan senin yapacağın işte bu kadar olur. Dikkat etsene oğlum, dikkat etsene. Çok affedersin, çok affedersin. Hop tamam, aklıma fikir geldi. Öyle mi kapatabiliriz? İşte böyle, hop tamamdır. Hemen şöyle kırık taşlarla üstünü örtersek çok iyi olur, tamam mı? Hadi bakalım böylelikle de hop şöyle.
Hiçbir cevher boşa gitmez yani. Hop, tamamdır. Bunu daha önce niye yapmadınız acaba merak ediyorum. Eee şey şeyden yapmadık. Aklımıza gelmedi de. Ulan sana ne ben senden iş mi öğreneceğim? Devam et sen çabuk. Tamam tamam devam ediyorum. Lütfen lütfen sakin olun. Hop hemen şöyle şuraları da kırayım. Şöyle şu lavı tamamen kapatmamız lazım arkadaşlar. Yoksa kazdığımız tüm cevherler e, lava gidecek. Şöyle tamamdır. Hop işte bu. Hı, tamam şimdilik bunlar işimizi görür bizim. Hadi bakalım şunu şöyle alalım şöyle tamamdır. Hop işte bu.
Üzgünüm Aslı polis. Oğlunuz hırsızlık yaptı. Bu yüzden onu tutuklamamız lazım.
Evet memur bey, gözümle gördüm. Havuçları, balıkları, elmaları çalıyordu.
Ahmet sen bizi tanıyorsun, biz hırsızlık yapar mıyız?
Üzgünüm, ben kanunu uygulamak zorundayım. Oğlunuz bir hırsızlık yapmış. Bunun cezası da tabii ki de hapistir.
Ama polis amca lütfen bak, kaynımız çok açtı. Soya giyip ölecektim gerçekten.
Hadi oradan be, hadi oradan, yalan söylüyor memur bey, şikayetçiyim, tutuklayın bunları.
Of sonunda işim bitti. Bugün gerçekten çok ama çok yoruldum arkadaşlar. Gerçekten de çok zorluydu. Bir de bana eksik para verdiler, inanamıyorum. Ha? Bunlar bizimkiler değil mi? Ne oluyor orada? Polis de var. Olamaz, ne oluyor burada, ne oluyor? Memur bey, Aslı, çocuklar neler oluyor? İyi misiniz, ne oluyor? Kerem bunu duymak istemeyeceksin. Özür dileyim babacığım. Gerçekten kötü bir niyetim yoktu. Sonradan ödeyecektim.
Üzgünüm Kerem komiser ama yasal işlemi başlatmak zorundayım.
Bu çocuktan ve ailesinden şikayetçiyim.
Sen ne diyorsun be? E, ağzından çıkanı kulağın duysun, ne diyorsun?
Kerem Bey, oğlunuz hırsızlık yapmış. Marketten yiyecek çalmış.
Ne? Olamaz. Bu doğru mu Mecnun? Evet babacığım ama hırsızlık değildi. Paya boyunca giyip yiyecektim. Çok kaydım açtı. Ben sana ne dedim? Ben sabahtan beri ne için çalışıyorum? Size yemek getirmek için çalışıyorum. Evet babacığım, özür dileyim, özür dileyim. Ne kadar? Ben hemen parasını vereceğim, tamam bu ne kadar?
Tamı tamına üç bin T L.
üç bin T L mi? Oha! Olamaz. Şimdilik yanımda üç yüz lira var. Bugün çalıştım, benim yevmiyem, onu versem olur mu acaba?
Kesinlikle olmaz. Bunu reddediyorum.
Bir bu eksikti, bir bu eksikti.
Kerem komiser, şimdi çocuğunuzu hapse götürmek zorundayım.
Ahmet sen ne diyorsun, ne diyorsun? Sen beni tanımıyor musun?
Üzgünüm efendim, kanunu uygulamak zorundayım.
Tutuklayın komiser bey. Hepsinden şikayetçiyim.
Oh be, bugünkü mesai de bitti. Biraz dolaşayım en iyisi arkadaşlar. Öyle değil mi? Çok canım sıkıldı. Heh, ne oluyor lan orada? Bunlar Kerem komiserler değil mi? Of, Kerem komiser borcunu ödeyebildi mi acaba? Bir dakika. O marketçi ve polis orada ne yapıyor? Kerem komiserin üzerinde de bir tulum var. Bu madenci tulumu. Neler oluyor orada öyle?
Kerem komiser ne oluyor? Bana bir cevap verin. Bu haliniz de ne? Şuna bakar mısınız? Kir içinde hepsi. Kerem komiser neler oluyor? Herkes bana burada ne olduğunu açıklasın. Fakir şey şey oluyor fakir. Önemli bir şey değil. Biz hallederiz. Kerem komiser durun bir dakika. Bu üstündeki kıyafet ne? Çocuklar size ne oldu böyle? Neler oluyor? Şey fakir amca. Şey oldu. Fakir biz evimizi kaybettik. Üç gündür de dışarıda kalıyoruz. Ne? Kerem komiser ne diyorsun sen? Ve hiçbir şey yemedik. Karnımız çok aç fakir amca. Olamaz. Peki bu polis memurları size ne oluyor?
Kerem komiserin ufak oğlu Mecnun hırsızlık yaparken yakalandı. Biz de onu hapse götürmeye karar verdik.
Ne? Ne saçmalıyorsun sen?
Evet, şikayetçiyim.
Ulan sana buradan bir çakarım görürsün ha. Sen Kerem komiseri tanıyor musun? Sen burada market açabiliyorsan onun defalarca şehri kurtarması sayesinde, anladın mı?
E şey ama hırsızlık yaptı.
Hırsızlık falan yok, benim canımı sıkma. Sadece yanlış anlaşılma var, tamam mı? Paranı ne kadarsa ben ödeyeceğim.
Tamam, üç bin T L.
Bundan sonra da seni gözüm görmesin. Yürüyün Kerem komiser. Bize gidiyoruz. Evinizi geri alana kadar bizde kalacaksınız. Fakir rahatsızlık vermeyelim. Saçmalamayın. Dostlar bugünler içindir, tamam mı? Sizi asla dışarıda bırakmam. Siz de kendinizden utanmalısınız.
Galiba haklısınız Fakir Bey.
E şey...
Olamaz, imdat, yardım edin, yardım edin. Şuna bakar mısınız? Bıçağını bile yiyor anneciğim. Of, çok tırsıyorum, yiyecek beni.
<laughs> Evet, bıçak çok keskin oldu işte böyle. Havuçları hazırladım. Meyve salatası da tamam, ekmek de tamam. Şimdi fakiri kesip yiyebilirim. <laughs> Bu gerçekten de harika olacak, harika. Karnım doyacak bugün.
Arkadaşlar çabuk herkes yorumlara fakir tehlikede yazsın ve videoyu beğenebildiğiniz kadar beğenin. Bizimkilere bir an önce bildirim gitmesi gerekiyor. Yani burada çok acil bir durum söz konusu. Birazdan bu gördüğünüz kötü ikiz Kerem komiserin midesine gireceğim. Çok tırsıyorum anneciğim, şuna bakar mısınız? Hı, buraya doğru bakıyor anneciğim, geliyor.
Evet, neredeyse hazırsın. Kesim işlemlerine başlayalım.
Olamaz, fakir dedem tehlikedeymiş, onu kurtarmam lazım. Mesajınızı aldım arkadaşlar. He, he, olamaz, yetiştim. Hayır işte orada. Fakir dedemi kesmeye hazırlanıyor. Hayır, onu kendime doğru çekmem lazım. Hey kötü ikiz, kime diyorum bak buradayım. Ben daha lezzetliyim, bana gel hadi. Ne o, korktun mu? Kime diyorum ben, gelsene buraya. Seni korkak seni. Hadi gel buraya, bak karşındayım.
Benden de Efekan çorbası yaparsın. Gel lan buraya, gel buraya.
Evet bu Efekan, bu Efekan.
Kes sesini. Hı, olamaz. Bu velet de nereden çıktı? Ama Efekan çorbası fikri hoşuma gitti. Bu doğru olabilir. Ondan çorba yapabilirim. <laughs> Ama sen fakir ana yemek olarak kalacaksın. Nasılsa burada bağlısın. Şu Efekan'ı yakalayıp tekrardan geliyorum.
Bak çocuktan uzak dur, ona zarar verme.
Kes sesini.
Anneciğim galiba onu ikna ettim. Arkadaşlar ben gidince fakir dedemin oradan kurtulması lazım. Tabii ki de benim de bu kötü ikizi atlatmam lazım. Hadi bakalım. Hadi oğlum buradayım, gelsene, kime diyorum. Ha, olamaz, geliyor. Anneciğim şuna bakın geliyor. Ha, buradan hemen toz olsam çok iyi olacak. Anneciğim arkadaşlar geliyor, hemen uzayalım buradan. Ay, olamaz, imdat, yardım edin, imdat.
Hayır, buradan kurtulmam lazım. Bir an önce buradan kurtulmam lazım. Of, yardım edecek kimse yok mu? Lütfen yardım edin. <laughs> Olamaz, yardım edin ya. Biri çözsün zengin. Zengin abi.
Hı? Fakir kardeşim, ne yapıyorsun sen burada?
Ne yapayım abi, işte gördüğün gibi güneşleniyorum. Arka bahçemde bir güneşleneyim dedim. Hatta o yetmedi, kendimi bu masaya bağlayıp güneşleneyim dedim.
Allah Allah, çok garip bir durum fakir.
Ya ne güneşlenmesi, çöz beni, görmüyor musun? Kaçırıldım ya.
Ne, kaçırıldın mı? Olamaz, tamam bekle çözüyorum seni.
İnsan bir telefonuna bakar, mesajlara bakar abi ya. Hadi çabuk, acelemiz var.
Olamaz, şimdi de benim yardıma ihtiyacım var arkadaşlar. Nasıl kurtulacağım ben bundan? <laughs> Burada pişiyorum kocaman bir tencerede. Hareket bile edemiyorum, yapıştım buraya. Of ya, Efekan da ne zamandır gözükmüyor. Tek başına oyun oynamak çok zor oluyor ya, Allah Allah. Heh, Efekan işte orada. Yaşasın, oyun oynuyor. Bir de tek başına oynuyor. Efekan ne yapıyorsun burada? Lan sana küseceğim bak, beni artık oyun oynamaya hiç çağırmıyorsun ya. Ben de geleceğim oraya, ben de oyun oynayacağım.
Ne?
Alperen hayır. Sakın buradan uzak dur sakın. Beni de buradan çıkarman lazım. Acele et, gelecek birazdan.
Demek kovalambaç oynuyorsun öyle mi? Hem de bensiz, ben de geliyorum Efekan, ben de. Hadi bakalım. Hop. İşte bu, işte bu. Anneciğim burası biraz sıcakmış ya. Nasıl bir yer burası? Efekan ne yapıyorsun burada? Hareket edemiyorum, ne oluyor?
Tebrik ederim Alperen. Gerçekten de çok zekice davrandın ya.
Ya ben ne bileyim. Kötü ikisinin seni yiyeceğini nereden bileyim, söylesene.
Ulan söylemeye çalıştım zaten. Dinlemedin ki beni. Dinlemedin beni. Of of. Hayır olamaz, geliyor.
Şimdi ne yapacağız?
Evet bakalım nasılsın bakalım çorba. Ha, o da ne lan? Bir çocuk daha var burada. Ha, kendi isteğiyle mi geldin mi sen?
He şey yok, ben aslında bu arkadaşı hiç tanımıyorum gerçekten. Ne? Ulan hemen satıyorsun beni. Tanıyor tanıyor. En yakın arkadaşım olur bu benim.
Yalan yalan, ben bunu daha önce hiç görmedim.
Hmm, demek öyle ama umurumda bile değil. Artık iki tane çocuk çorbası yapacağım. <laughs> <laughs> Siz gerçekten gördüğüm en sersem insanlarsınız.
Olamaz, bir bu eksikti. Her şey buraya kadarmış Efekan. Sonumuz geldi. <laughs> Olamaz. Evet, işte tam orada. Çocukları ondan kurtarmam lazım. Tek bir atış şansım var. Eğer ıskalarsam var ya, bir daha onu asla yakalayamam. Ve çocuklar da çorbaya döner. Bu son şansım arkadaşlar. Tek vuruşta onu yıkmam lazım. Hazır mısınız? Şimdi başlıyorum. Evet, gerilir zorlu bir yay. Oku fırlatmak için. Wow, al bakalım. Heh, başardım mı, başardım mı? Galiba başardım. Acele etmeliyim. Efekan vuruldu. Evet vuruldu.
Görebiliyorum Alperen. Bunu kim yaptı, kim yaptı?
Hemen çocukları kurtarmam lazım bir an önce arkadaşlar. Bu mermi onu uzun süre tutmaz. Kötü ikiz gerçekten çok ama çok güçlü. Olamaz, şuna bakar mısınız? Sanki biraz bayılmış gibi. İşte buradasınız.
Kerem komiser lütfen çıkar bizi buradan.
Evet, çorba olmak istemiyorum. Yapıştık bu tavaya. Şimdi dibimiz tutacak. Ya boş boş konuşmayın, çabuk elimden tutun, sizi buradan çekeceğim, tamam mı? Hemen buradan uzuyoruz. Birazdan ayağa kalkar, hadi acele edin çabuk.
Aa, ne oluyor? Aa, kim vurdu lan beni? Aa, hemen kalkmalıyım. Of, karnım da iyice acıktı. Bir önce şu çocukları çorba yapıp içeyim mi ya? Fakiri de sonradan yahni yaparım. Of. <clears throat> Hadi bakalım şöyle geleyim. Kim ateş etti lan bana? Kim ateş etti? Sizi bir bulayım var ya, evet bakalım, evet çocuklara. Ha çocuklar nereye kayboldunuz? Olamaz. Biri bunları kaçırmış. O kaçıranı bulursam doğduğuna pişman edeceğim. Neredesiniz lan, neredesiniz? Benden kaçamayacaksınız. Önünde sonunda hepinizi yiyeceğim. Bu şehrin tek sahibi de ben olacağım. Gelin lan buraya. Hı. Neyse ki fakiri bağlamıştım. Yani onun kurtulması da imkan yok. Bari onu yiyeyim ben de, öyle değil mi? Evet, havuçlar, salatalar, meyve salataları hepsi yerinde. Evet fakir. He? Fakir? Fakir? Şimdi buradaydı. Nereye kayboldu? Buraya gel fakir. Vaa, olamaz. Seni var ya doğduğunda pişman edeceğim. Nereye kayboldun lan? Bunu ödeyeceksiniz. Bana komplo kurdunuz. Hepinizi ödeyeceğim. Bu da ne? Şunlara bakar mısınız? Arkalarında izler bırakmışlar. <laughs> Gördüğüm en sersemlerden biri sizsiniz ya. Arkanızda böyle izler bırakırsanız sizi bulamayacağımı mı sandınız? Bak bak burada da pizza varmış. Bu da ne böyle? Ha, bak burada patates mi varmış? Bu da güzelmiş. <laughs> Fakiri pişirirken içine atarım artık. Sandık, sandığın içinde ne var acaba? Bir kontrol edelim, öyle değil mi? <laughs> Evet fakir, hepinizi yakalayacağım. Göreceksiniz. Çünkü sizden daha zekiyim, daha güçlüyüm, daha akıllıyım. Her şeyde sizden üstünüm. Siz de bir avuç sersemsiniz. Hadi bakalım hop. Açıyorum. Aa, olamaz. Aa, bacağım.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Onu tuzağa düşürdük. Biraz sinirlenmiş olmalı ama yapacak bir şey yok. Kerem komiser beni duyuyor musun? Sıradaki aşamaya geçebiliriz.
Seni duyuyorum fakir. Sıradaki aşamaya geçelim. Bugün çok eğleneceğiz.
Bence de Kerem komiser. Evet iyice sinirlendi. Birazcık dikkatli ol tamam mı? Hadi bakalım kötü ikiz Kerem komiser. Sen mi daha akıllısın yoksa biz mi? Göreceksin.
Beni çok sinirlendirdiniz. Kesin bir yerden beni izleyip gülüyorsunuz öyle değil mi? Şimdi size göstereceğim gününüzü, merak etmeyin. Hepinizi mahvettim. Beni çok sinirlendirdiniz. Ha? Burada çocuklar var. Evet. Söyleyin bakalım. Bu zenginler fakirler nerede takılır? Nerede? Söyleyin çabuk yoksa sizi yerim.
Ya kör müsün? Hemen arkamızda duyuyor. Evet görmüyor musun? Hemen arkamızda ya.
Arkanızda mı? He? Bu zengin. Evet işte oradaymış. Tamam buradan ayrılmayın. Onu yedikten sonra sizi de yiyeceğim tamam mı?
Tamam emredersin.
Ya şimdiki gençler de çok ukala oluyor ya. Evet bakalım zengin efendi. <laughs> Elime düştün. E şimdi ne yapacaksın? Benden kurtulabileceğinizi mi sandınız? Çok sinirlendirdiniz beni. Şimdi mahvettim sizi. E, e, konuşmayacak mısın? Konuşma konuşma, niye konuşacaksın ki? Sen sus ben konuşayım. Yani aslında yemek yerken konuşamam. O yüzden seni yiyeceğim, gel bakalım buraya. E, konuşmuyorsun hala öyle mi? Şimdi sorarım sana. Ne oluyor lan? Ne oluyor anneciğim? Bu ne? Anneciğim ne oluyor? T N T. Hayır sen gerçek değil misin? Olamaz. Aa!
Sersem maketi gerçek sandı. Evet bakalım son dokunuşları da yapalım ve bu işi bitirelim arkadaşlar. Hazır mısınız? İşte geliyor gelmekte olan. Hop kötü ikiz Kerem komiser, ne yapıyorsun, iyi misin? Orada havalar nasıl?
Bunu ödeyeceksiniz.
Tamam tamam yaz sen ya, deftere sonra öderiz tamam mı? Hop ben şuradan hemen şu lavları şöyle dökeyim, sana da elveda diyelim yavaştan. <laughs> Tamamdır arkadaşlar. Hop şu lavları da şöyle döküyoruz. Tamamdır.
Hayır yapma.
Yaptım bile oğlum, yaptım bile. Hop şuradan da gelsin biraz, öyle değil mi? Hop ben kendime dikkat edeyim şöyle de, hop tamamdır. <laughs> İşte böyle. Şuraya da koyduk, tamam. Buradan hemen kaçmam lazım arkadaşlar.
Hayır, hayır.
Ya pişmiş tavuk olmak nasılmış öğrendin mi şimdi? Bizi pişirmeye çalışırken iyiydi öyle değil mi?
Zengin rapor ver zengin. Evet zengin rapor ver.
Her şey kontrol altında. Ee, kötü ikiz Kerem komiser şu anda pişmiş bir yahniye dönüşmek üzere. Yani Adana kebap da olabilir. Herhangi pişmiş bir şeye dönüşüyor şu anda.
Çok güzel yaşasın başardık.
Tebrik ederim.
İşte bu kadar. Arkadaşlar şimdilik kötü ikiz Kerem komiseri yenmeyi başardık. Ama umarım bu onu durdurabilir ve bir daha da geri gelmez. Çünkü bildiğiniz üzere çok ama çok tehlikeli. İyi ki yanımızdaydınız ve bize yardımcı oldunuz. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar.